Arkadaşlar şöyle hindilerimi yemledim güzel bir şekilde. Babam mısırla buğday vermiş ama mısırla buğdayı pek yemeyeler. Ee, güçten düşmesinler, herhangi bir sıkıntı yaşamasınlar diye. Ben şöyle güzel günleri küçük yemlikleri yemini verdim. Bakın güzel güzel yiyorlar. Karnları da acıkmış. İki tane beyaz hindimiz burada. Siyahlar da yuvanın altına girdiler. Onlardan büyüyen civcivimiz de burada. Şimdi alaca tosunumuza bakmaya gideceğiz. Bunlar e, güzel büyüyorlar. Bu e, etlik civciv besi yemiyle besliyorum bunları. Yani güçleri, kuvvetleri yerinde olsun diye, herhangi bir sıkıntı yaşamasınlar diye. Çünkü çok narin oluyorlar bu hayvanlar dostlar. Ya kaynanmış yumurtayla bakacağız siz bunlara ya da böyle özel yerine bakacağız siz. Bu arada köye ekmekçi geldi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nadir Soyal. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Şöyle hindilerle videoya bir güzel bir açılış yaptık. Sonra alacanın yanına gideceğiz. Ahır temizliği. Ee, babam sabah zeytine bakmış, alacaya bakmış güzel bir şekilde. Ama ahır temizliği de öğlen saatlerinde bana kaldı. Ben de güzel bir şekilde ahır temizliği yapıp sonra yukarıda tavuklarımızın, kazlarımızın yanına çıkacağız. Daha sonra Tony'yi besleriz arkadaşlar. Babam sabah yemini vermiş de Tony'nin öğününü sabah, öğlen, akşam üçe çıkardık. Gerçi hepsini yemeye de e, öğlenleri mama veriyoruz. Sabahları ekmek, öğlenleri mama, akşamları tekrardan ekmek olmak üzere e, Tony'mizi yani köpeğimizi öğününü böyle üçe böldük. Şimdi alacamıza doğru gidelim. Maşallah alacamız ama boyundan boncuğu çıkarmış dostlar ya. Videomuza başlıyoruz. Ee, hemen sizleri daha fazla bekletmeden büyükbaş ahırımıza gidelim. Zaten bir tosunumuz var. Ee, bir tane de e, zeytin ineğimiz var. Orada hem alacayı göstereyim hem orada konuşalım dostlar. Arkadaşlar baksanıza ahırı içi <laughs> güzel bir temizlik istiyor. Güzel bir şekilde kürüyeceğim. Ondan sonra samanla güzel bir şekilde e, dört dörtlük temizliğini yapacağım. Güzel bir şeye kavuşturacağım burayı. Sonra alacamızın yerini de yapacağız. Ee, Zeki abi geldi böyle alacamıza baktı. Gerçekten çok beğendi. Maşallah dedi. Allah nazarlardan korusun dedi. Sizlerden de bir maşallah alırız. Dün koyunlara bakmaya gittik arkadaşlar. Abimiz Fevzi abimiz beş koyundan başlamış. altı koyundan tam otuz beş otuz altı koyuna çıkmış. Ee, babam da koyuna çok meraklı. Ben de meraklıyım. Tekrardan almayı düşünüyoruz. Ee, en küçükleri yani Şubat'ı, Mart'ı kuzularını altı bin T L'den verecek bize. Ee, diğerleri tabii on milyar, on beş milyar, yani on, on bin, on beş bin parasına, fiyatına göre, bu yani daha doğrusu boyutuna göre değişiyor. Biz hani küçük alalım, daha çok alalım, e, üretimi biraz daha bir sene bekleyip hızlı yaparız diye düşünüyoruz ama e, bilmiyorum bakalım, almayı planlıyoruz. Aslında ne bileyim ya arkadaşlar, e, babam zaten evde, ben ilgilenirim oğlum dedi. Ben de hem çalışıyorum, elimden geldiği kadar ben de ilgilenebilirim. Ben yavaş yavaş temizliği yapam. E, alacağımızı yem bitmiş. Bugün yem de söyledik. Tam e, iki bin yedi yüz kırk liralık yem aldık. Hem tavuklara hem alacaya hem zeytin kızımıza hem civcivlerimize hem hindilerimize arkadaşlar. Neyse. <laughs> Ben şu temizliği yapam. Ondan sonra yukarıda tavuklarımızın yanında devam ederiz. Oğlum hiç gitse şöyle la. Ha, hiç uca kadar geliyor silah. Arkadaşlar alaca eskisi gibi değil. Bakayım. Dur. Lan. Oğlum dur lan. Bakayım bakayım.
Dur oğlum. Bak bak. Nasıl dalıyor bu arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Şşt. Şuna bakın. Ayağımdan uğraş ediyor. Yani çok değişti. Artık yavaş yavaş bağlasak da olacak. Ama önce güzel bir ahır yapmamız lazım bunu bağlamamız için. Yoksa sıkıntı. Vallahi ahırı kuruyorum. Arkadan geliyor dalıyor. Bak bak bak. Gel. Şşt. Bak. Oldu. Pembe yüz. Hurt. <laughs> Şey sinirli bir şey olmaya başladı. Ben yavaş yavaş çıkayım. Yoksa canımı yakacak benim bu. Dur oğlum. Dur. Alaca. Hayır. Alaca. Hayır. Şşt. Lan. Görüyorsunuz değil mi? Bu arada arkadaşlar şöyle şurada boncuğu da var. Boncuğunu da düşmüş. Boncuğu biraz daha büyüyünce ondan sonra takacağız buna. Gel oğlum. Hı. Gel. Dur, dur, git geri git. Şımarma. Şşt. Tamam. Sakin. Arkadaşlar bunu <laughs> dışarı salsak tutamarız da vallahi. Arkadaşlar bugün yemler gelecek. Yemleri yerini falan ayarladım. Ee, bızağını altını temizledim. Bir el arabası kembere çıktı. Onu da halletmiş olduk. Bu havada, bu arada hava yağacak gibi. İnşallah güzel bir yağmur yağar bakıyor arkadaşlar arka tarafla. Şu tarafa doğru göstereyim şöyle. Kapalı ama hava sıcak. Bunaltıcı bir hava var ama hayırlısı Rabbimden diyelim. Umarım güzel bir yağmur geliyor. Pazar günü yağmurlu gösteriyor ama yarın yani. Şöyle köpeğimize mama götürüyorum bakayım. Gel. Şu kediler mama yer mi ki ya? Bir bakalım bakalım da. Ha, mama yiyeceğim şu mamadan gel. Pis, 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 pis. Hadi. Bir deneyelim bakalım. Bazı köpek mamalarını kediler yiyorlar. Gel. Pis, pis, pis. Korkma gel. Heh. Yerse sağda koyuverin. He, arkadaşlar. Tamam. Yiyor. Ben şuraya köşeye bir yere döküyorum. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Size şuraya ayak altı olmayacak yere döküyorum. Gel. Gel. Heh. Heh. Buraya döküyorum bak. Oradan ye. Tamam mı? Güzel güzel ye. O da yesin. Arkadaşlar şuradaki kedi de geliyor. O da yer. Gel. Pis, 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 pis. Gel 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 gel. Pis, pis, pis. Hadi gel. Gel. Pis, pis, pis. Mah mah mah. Sen yiyeceğim gel gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, pis. Bak burada var bak. Oradan ye. Heh. Gel sen de gel. Gel korkma gel. Yine sıkı kıtır yiyor. <laughs> Gel. Gülüşem gel gel. Sen değil ben biraz şöyle geri gideyim. Bakalım gelip yiyecek mi?
Ondan mı korkuyorsun? Ben oraya çok çok fazla döktüm. Hepsini yiyemez o. Gel bak. Gel güzel yiysen de. Gel gel gel. Pis, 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 pis. Korkma ya. Gel. Dostlar bit alarmı tamamen bitinceye kadar, yani pire alarmı, pardon hep bit diye isim geliyor. Tony burada bağlı kalacak. Tabi yağmur yağarsa Tony'yi buradan alırız. Suyu dökmüş Tony. Şimdi Tony'nin suyunu tazeleyelim. Şuna bak. Oğluma bakıyor arkadaşlar. Vallahi bitler gidince, şey pireler gidince kilo almaya başladı. Gel bakalım. Şöyle sağ yem de koyuvereceğim şimdi. Koyuveremeyeyim. Değil mi? Hadi bakalım. Hoppa. Bakıyor arkadaşlar, bir dolu bir dünya yem koyuyorduk. Tony şöyle severek pıtır patır. Tony. Vallahi sonbaharı en güzel Tony sen yaşıyorsun. Burada <laughs> yapraklar da hep dökülüyorlar. Bakın. Tony ortamı böyle arkadaşlar. Komple fındık gibi. Serin bir ortam. Neyse kovasındaki suyu dökmüş. Ben buna güzel bir şekilde su dolduracağım. Böyle yüksek yere çıkmış ötüyor. Zamansız öten horozu kellesi gider, ona göre bak, kelleye sahip çık. Aşağıdaki yavrularından bir sürü var. <laughs> Onlardan bir tanesi her an yani e, senin yeriye geçebilir. Senden daha çok yakışıklılar vallahi. He? Senin uşaklar senden daha çok yakışıklı. Çilli. O çilli. Çilli bom bom bom. Çilli bom bom bom. Tamam tamam. Tamam gitme. <laughs> Şunlar da hemen etrafıma doluştular arkadaşlar. Bakın şunlar bu senenin feri. Benim yukarı çıkardıklarım. Artık tavuk şeklini almaya başladılar. Horoza da bakayım. Oradayken niye ötmüyorsun? Şunları alalım da şu baklaşları. Yavaş yavaş gidelim. Arkadaşlar baksanıza maşallah. Kesiyiz kesiliyor. Oba! Gazımızın bir tanesi burada. Arkadaşlar şöyle şuralar çer çöp gibi görünüyor ama ben bunları komple düzenliyorum. Tavuklar da komple yine yayıyorlar ya. Yani sıkıntının hası oradan gerçekleşiyor. Bir şey yok, bir şey yok. Hazır buraya gelmişken şöyle e, bakın ilyenin içindeki suyu gazlar giriyorlar, kirletiyorlar. Bunu temizledim. Bakracı içindekini de keza aynı şekilde yem falan yerken hep mahvediyorlar. Şöyle havuzumuzun yanına doğru gidelim. Havuzumuzun suyu da bayağı bir kirlenmiş ya. Bak arkadaşlar burada da iyi bir temizlik yaptım şöyle etrafında. Şurada teneke tavuk yapmak için tenekemiz. <laughs> Şunlar tavuklarımız. Tabi bunlar e, yumurtlayan, bize yumurta veren tavuklarımız. Şöyle gidelim. Semaverimiz var burada. E, üstünü yıkatmak için evvel ettiydim. Güzel bir temizlensin diye. Şurada masamız var. Üzerine güzel bir örtü serilecek. Ama masa zamanla deforme olmuş arkadaşlar. Ama güzel bir örtü. Şu yanları da kırılmış. Örtü Örtersek on numara olacak. E, suyu içi bayağı bir kirlenmiş. Bakın suyu, havuzu suyu temizlenecek. Güzel bir e, fırçalanacak. Onu da en son artık balık atarken yaparız. Ya da balık alıp artık bunun da bir çaresine bakmamız lazım. Yavaş yavaş yapmamız lazım işte dostlar ya. Ufak ufak yapıyoruz. Şimdi Tony'nin suyunu, kovası boş suyunu doldurayım da götürüverem. Yani havuzumuzun son halde böyle şöyle göstereyim. Bu şekilde. Hadi hiç utanma hiç. Susamış arkadaşlar. Yemeği yiyince <laughs> otomatikmen susaya. Bu su Tony'ye iki gün yetiyor. Bazen günlük değiştiriyoruz. Temizse hiç değiştirmiyoruz. Değil mi oğlum? Cibi cibi yapası var mı Tony yine? He? Pire var mı oğlum? Arkadaşlar hiçbir şekilde kaşınma yok. Tony'den pireyi tamamen arındırdık. Sağdan soldan da arındırdık çok şükür. Gerçekten pire işi bayağı problemli bir iş. Sıkıntılı bir iş yani. Şu köpeğe yemişler, zayıflatmışlar. Ee, geç fark ettik. Biraz üzerimize sıçramadan fark edemedik. Olan oldu. Artık seneye daha dikkatli oluruz. Ondan önceki sene iğneyle önlemiştik. Ee, bu sene iğne kullanmadık. İlaçla önledik. İlaç güzel bir yıkadım. Ondan sonra ilaçladım. Tamamen pire işi bitti değil mi oğlum? Yakışıklı oğlum benim. <laughs> İyi hadi sen suyu iç. Ben gidiyorum. Dökme tamam mı? Arkadaşlar akşamları buraya yiyor ya. Bak size şöyle şurada orman gibi. Gece buraya büyük ihtimal domuz bir şey geliyor. Tony de e, onlara karşılık veriyor. Zaten tavukları almaya gelen çakal, tilki olsun. Hepsi bu taraftan doğru geliyor. Bakın bu arada Tony tüy döküyor. Tony burada bağlı olması güzel bir şey. Burası Tony'nin yazdı. Değil mi oğlum? Vallahi Tony sen beni şaşırttı sabah. İki tane ekmek yemiş. Arkadaşlar mamaya hayır demeye Tony asla. Mamanın hepsini yemiş ya. Helal lan sana. Böyle yemeye devam et. Oğlum benim. Aferin ye. Yeter ki sen ye. Evet dostlar kazlarımız da buradalar. Gözü ha şu yavru gaz. Gözü görmeyen gazı göremedim. Acaba o nereye gitti? Şu yavru gaz da artık bunlara yaklaşık yakın geliyor. Ama gözü acaba gözü görmeyen gaz, ha o gözü görmeyen gaz orada arkadaşlar. Ortadaki gözü görmeyen gaz. Zaten gidişatından belli de. Ee, bir tanesi bu. Ha, yavru gaz bu değilmiş arkadaşlar. Gözü görmeyen gaz yine e, kendi yaşıtlarıyla, kendi kardeşleriyle takılma başlamış. Uyum sağlıyor zaten. Baksanıza şunları güzelliklerine. Ne oldu? He? Evden yemek artımı döküyormuşlar bunlara. İyi siz burada duruyor bakalım. Şöyle takılayım biraz. <laughs> <laughs> Benden kaçmıyorlar artık, görüyorsunuz değil mi? Bayağı uyum sağladılar. Koyunları da götürsek <laughs> onlar da bunları arasında gezerler böyle. Bu da gözü görmeyen gariban gazımız arkadaşlar ya. Bak size. Hisseterek hayatını yaşama devam ettirmeye çalışıyor. Okey. <laughs> Neyse. Bu hissatlerinden hayatını bir şekilde sürdürüyor. Arkadaşlar her bir hayvan aldığımızda ilk iş yükümüz çoğalıyor. Bakın e, civcivlerimiz burada güzel bir şekilde büyüdüler. Eğer e, almak isteyen olursa bunlardan da sahiplendireceğiz. Biraz tavuklarımızı az, azaltacağız. Gerçekten çok fazla yiyorlar. E, ayda dört beş çuval yem yediriyoruz neredeyse bunlara. Bunlardan aslında satmayı düşünmüyordum da tam bir köy tavuğu arkadaşlar. Tanesini üç yüz T L'den vermeyi düşünüyoruz bunlardan. E, kararımız bu yönde. Satılır, satılır, satılır. Satılmazsa e, bize yumurta verirler. Horozlarını da kesip yiyoruz. Böyle bunları e, sahiplendirme kararı aldık. Normalde başkasında olsa üç yüz elli belki fazla fazla diyenler var da biz üç yüzden e, bunları sahiplendireceğiz. Vereceğiz yani. Şurada mandalina ağacımız var bakayım. O da tuttu ama daha hiç mandalin vermedi. İnşallah burada güzel bir şekilde mandalin verirse ya da bunu çıkarıp yukarı mı diksek onu da düşünüyoruz ama ahududularımız da sıcaktan, ilk defa sıcaktan bunları kuruduğunu görüyorum bakın arkadaşlar. Toplayamadan bazılarını tepelerinde kurudu. Hiç daha bu zamana kadar böyle bir şey başımıza gelmiyordu. Şuralarda da göstereyim. Çok güzel civcivlerimiz var. Bunlar da öyle oralarda. Neyse. Bunlar da böyle takılıyorlar. Şöyle yemleri mısır buğday veriyoruz bunlara da. Şöyle yiyorlar güzel bir şekilde. Şuradaki de e, bu yuvamızı da artık arkadaşlar hmm, şöyle söyleyeyim. Bıldırcınlarımıza göre ayarlayacağız. Şimdi yağmurlar yağmadan ben bunu güzel bir şekilde e, içini temizlerim, dışını temizlerim. Karaltı bir yere koyalım. Bir şekilde e, bıldırcın civcivlerimiz çıktığında yerlerini ayarladım. Güzel temizledim. İçinde bayağı böyle dibine sığanmış, böyle vura vura kırmadan <laughs> halletmiş olduk bir şekilde. Ee, bir de dünkü paylaştığım videoda dostlar benim inek alıp da bana hayırlı olsun diyenler var. Allah razı olsun ama inek almadık. İnekle buzağısı amcamın yine. Oraya gitmişken onları da çekem dedim. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli e, bir inek. Buzağısı da çok güzel. Maşallah diyelim. kırk bin kere nazar değmesin buradan. E, ama koyun alabiliriz yani. altı tane beş dişi bir erkek koyun düşünüyoruz da. Bakalım hayırlısı diyelim. Şöyle kabakları da göstereyim arkadaşlar. Hala buradaki kabaklar. Bakın. Yani görüyorsunuz değil mi? Hala böyle olmaya çalışıyorlar. Yani e, şu anki durum vaziyet böyle. İnek almadık yani. Ama yine de hayırlı olsun diyenlere Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. İnşallah aldığımız günlerde olur. Hayvanlarımızı da çoğaltırız. Koyunlarımızdan da üretmeye çalışacağız.
Bu arada da e, yemimiz geldi arkadaşlar. Şu yemimizi bir indirelim. Bu arada yemimiz geldi. Buğday tavuklarımıza, mısır, e, ineğimize kepek. Bu üçü geldi. E, bir de bızağımıza on kiloluk. Onu da göstereyim. on kiloluk şöyle başlangıç yemi. Bir tane daha yedireceğiz bir on kiloluk. Ondan sonra büyütme yemine geçeceğiz. E, bir on kilo civcivlerimize etlik civciv besiyimi aldım. E, köpek mamamız burada. Hatta bir şey delmiş, onu bakayım. Buradan yemeye çalışmış. <laughs> Şu anki vaziyet böyle. Besiyemimiz zaten var. Ee, bir çuval daha kepek takviye yaptık. Yavaş yavaş çıkalım buradan. Samanımız da bayağı yeterince var arkadaşlar. Bak size saman, e, kışlık otumuz güzel güzel var burada. Koyun alırsak bol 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 derin yediyoruz burada diye düşünüyorum. Şurada da var birazcık. Ama bu samanlığı üst akıya biraz üstte ellenmesi lazım. Yani kiremitleri düzeltilmesi lazım. Dostlar bakın civciv yuvasını temizledim. Oradan çıkan e, yemler mesela kalmış kurumuş yemleri. Bunlar bir güzel şekilde e, hepsini güzel bir şekilde temizlik yapıyorlar. Görüyorsunuz feriklerimiz. Bunlar da insanı görünce kaçıyorlar ya. Neyse ben buradan şunu alma. Akşamları da bunun içinde kalıyorlar bu arada. Korunaklı güzel. Altı yüksek. Pislik dibine dökülüyor. Bunu da yerini değiştirmeli. Pislik bayağı oraya çoğalmış. Böyle yani dostlar. Bunları şöyle yemi azalmış. Ben bunlara yem götüreyim. Rüzgar da güzel güzel esiyor bu arada. Çok sıcakta insanın canı bir şey de almıyor arkadaşlar ya. Ama bunlar keyifli sıcaklar. <laughs> Size öyle söyleyeyim. Şimdi buradan yemi alalım. Yemimizi aldık. Bakayım buğday mısır karışık. Yemimizi aldık. Hemen civcivler evimizin yanındalar zaten. Şöyle gidelim. Şöyle güzel bir çiçekler karşılıyor bizi. <laughs> Vallahi kapıyı açık görmeye hevesinler. Hemen çıkacaklar ya. Gençler hemen çıkmanın peşinde siz de. Yeter ki ben kapıyı açıvereyim. Siz de. Heh, bol derin. Buradan güzel güzel yiyin, tamam mı? Suyumuz da var. Hindiler neredeler? Hindiler. Bakın arkadaşlar, hindileri de göstereyim size tekrardan. Bakın buradalar. Hepsi yatıyorlar orada. <laughs> Bu tarafa geçmek istiyorlar ama dalaş ediyorlar. Yani onları dalaması bir şey değil de bunlar onları dala diye korkuyor. Kediler yemeği çoğunu yemişler arkadaşlar. Şöyle bahçelerimizi de son durumunu sizlere göstereyim. Kabaklarımıza baksanıza. Kabaklarımız ee, tohumluk oldular. Şöyle koskocaman. Bunları büyük ihtimal tohumluk yaparız ama bunlar biraz dikenli kabak olduğu için e, di, kabak demişim, dikenli salata olduğu için acı, acı oluyor. Aslında şu domateslerimizden her zaman dediğim gibi salata yapabiliriz diyorum ama yapmıyoruz da. Bakayım bir sürü var buralarda.
Aslında eşim çalışmasaydı beraber ikimiz yapardık yavaş yavaş da. Menemenlik de yapardık. Bahçelerimizin son durumu böyle. Çok fazla bir şey domates, salata, kabak harici fazla bir şey yiyemedik. Bu sene öyle fasulye falan olmadı. Ya bir ya iki koyumluk oldu. Onun dışında öyle çok fazla bir şey olmadı. Baksanıza küçük küçük hep çeri domateslerimiz bunlar. Bir sürü kıyamet gibi var. Oo, patlıcanlarımız büyümeye başlamış. Babam patlıcan olmaya diyordu. En sonunda bakın şunları küçükken suladığımızı, diktiğimizi hatırlıyor musunuz dostlar? Maşallah yine bir koyumluk çıkmış yine. En yakışıklısı da şu olmuş sanki. Ne dersiniz? Baksanıza. <laughs> Şurada marullarımız var. Marullarımızdan yiyoruz. Şurada bir karpuzumuz var. Uzamış gitmiş ama herhangi bir e, verimde değil ya. Vaziyet, durum böyle arkadaşlar. Domateslere baksanıza ya. Şşş, ampul gibiler. <laughs> Şimdilik durumumuz, vaziyetimiz bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımız bu aralar farkındayım biraz kısa oluyor. Çünkü dört on iki vardiyasında olduğum için e, biraz da geç kalkıyorum bu aralar. Dişimde ağrıya hafiften böyle e, ilaçla falan duruyor işte. Bakalım onu da bir kolayına bakacağız. Çok da çektirme taraftarı değilim. Kurtarabilirsek kurtaracağız. E, dolgu dişim ağrıyor yalnız. <laughs> En de şey şurada tam yemek yediğim yerde. E, neyse. Buraya kadar videomu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, bizlere de beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hep puanı da atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Daha güzel, daha uzun videolar gelecek. Ama dört on ikide olduğum için biraz kısa oluyor. Kusura bakmayın. Görüşürüz arkadaşlar.